Herkese merhaba. Bugün ne videosu çekeceğimizi Uras bilmiyor.
Evet, önüme bir tane böyle bir leğen su koydu Nilay.
Evet, sence ne yapacağız?
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Ne yapacağız? İçinde şıp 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 Barbie oynatmayacaksın herhalde bana.
<laughs> Yok yok, o kadar da değil.
Barbie oynamayalım. Ee, ne yapacağız ya? Çok merak ettim.
O zaman ne yapacağımızı gösteriyorum şimdi.
Hadi göster bakalım, tamam.
Ben değişik bir oyuncak buldum. Oyuncakçılara gidince ne var ne yok her şeye bakmak istiyorum ve beğendiklerimi almak istiyorum.
Ben de seviyorum oyuncakları ya. Nerede? Ne o?
Ee, ve ben küçükken olmadığı için çok da üzüldüğüm, üzüldüğüm bir şey gördüm. Ee, çok hoşuma gitti. Balık tutmak benim en sevdiğim şeylerden biridir.
Balık mı tutacağız?
Evet.
Nerede balıklar?
altı yaş üstü bir oyuncak buldum Uras.
E tamam, altı yaşın üstündeyiz yani.
Bize uygun. Evet. Ben de öyle düşündüm ve aldım.
<laughs> Aa, çok güzel.
İşte altı yaş üstü bir oyuncak.
Bu ne ya? Bunun böyle ben şey zannettim. Hani böyle küçük böyle şeyler var. Dönerdi böyle minicik.
Aa, evet ama o da çok zevkli.
Hatırlıyor musun?
Bizde var. Kızların var öyle bir oyuncağı.
Ay.
Şimdi buradaki balıkları çıkaracağız.
Ay, uçlarında çiviler var.
Evet, mıknatıslı.
Mıknatısla.
Ve iki oltası var.
Ha.
Bunu görünce dedim ki biz bu oyunu Uras'la oynamalıyız.
<laughs> Attım suya.
Hemen çıkarıyoruz.
Ben atıyorum suya o zaman balıkları. <laughs> Çok güzelmiş ama.
Evet.
Öne şöyle.
Hmm, şimdi şimdi bir bakalım bunlar nasıl çalışıyor acaba?
Ama bir... Evet.
Ay.
Şimdi bu, burada bir el oynayalım.
Tamam. Sonra da yarışa başlayalım.
Ondan sonra benim kanalımda da oynayalım onu. Çok istiyorum.
Aa, kesinlikle. Haklısın. Yalnız bir bakalım bakalım bu nasıl olacakmış.
Bakayım.
İstersen şu küçüğü ben alayım.
Al tamam. Tamam.
O da oldu mu?
Oldu.
Tamamdır. Bu nedir?
Bu büyük bayağı. Bunu anlamadım vallahi bu içinden. Bu herhalde bir şekilde klips gibi bir şey yani takıyorsun, bunu buna geçiriyorsun falan ama bununla işimiz yok.
Hmm. Evet. Bakın balıklarımız nasıl yüzüyor. Çok güzel görünüyor. Yalnız bence o kadar da kolay değil oynamak.
Bence hiç kolay değil bu arada ya.
Çünkü buradaki mıknatısın balıkların ağzındaki
Yere gelmesi lazım.
işte böyle. Ay çok zevkli. Hadi başlayalım. Yani şimdi bir deneme yapalım.
Bunun ağzındaki şey düşmüş. Bunu tutamayız istesek de.
Aa, tamam, onu çıkaralım.
Fark etmez. Böyle kalsın. Nasıl yapacağız ki ya? Dur bakayım, bir alışalım.
Peki şimdi
Heh.
süpersin.
Tamam, yakaladım.
Bakayım. Aa, ben de yakaladım. Çok da zor değilmiş.
İyi, tamam. Değil, evet.
Tamam. O zaman başlıyoruz. Rastgele.
Rastgele vallahi. Şimdi dört tane balık var. Zaten herhalde iki iki bitmez. Biterse de yapacak bir şey yok.
Evet işte yani üç yapan kazanıyor.
Yani. Tamam, öyle zaten, evet.
İlk üç yapan kazanıyor şimdi.
Hadi.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Kubilay say.
Üç, iki, bir.
Ah, ben de de tuttum, ben de tuttum.
Birinci balığım.
Ve ikinci balık.
Ya kaybettim. Ben de tuttum ama kaybettim ya.
Çok zevkli bir oyun bu Uras.
Gerçekten zevkli, gerçekten.
Daha çok balık olmalı ama.
Daha çok balık olmalı, daha büyük olabilir.
Evet.
Çünkü bir de ipleri de uzun aslında yani.
Evet.
Böyle sarkıtsak bayağı derine elimde kaldı bu ha.
Aynen bence de. Ee, biz bu işi geliştirelim bence.
Evet evet.
Bu ilk oyunumuz olsun. Daha sonra yine oynayalım. Yani senin kanalında da ama muhakkak oynayalım.
Aynen aynen.
Çünkü bu bir oyunla belli olmaz kazanan bence.
Evet evet aynen öyle. Şimdi kim kazandığını diğer yerde benim kanalda şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Bakalım onu kim kazanmış? Bunu Nilay kazandı. Ha, oltalar karıştı.
Aa, oltalar karıştı.
Tamam. Güzelmiş ama ya.
Uras çok zevkli ya.
Güzel. Güzel bir oyuncak. Ne kadar aldın bunu?
Çok pahalı bir şey değildi.
Öyle mi?
Hı hı.
Aa çok güzelmiş ya.
Ya fiyatı tam hatırlamıyorum ama pahalı değildi.
Ali'ye de alacağım ben bundan. Büyüsün biraz.
Evet, Ali bununla çok güzel oyun oynar.
Bayılır bayılır bayılır. Her tarafı su yapar.
Hatta banyo yaparken ne zevkli olur.
Evet evet.
Baba oğul da zevkli oynanan bir oyun olur.
Tam, tam evet tam baba oğul oyuncağı aslında evet.
Evet, çok güzelmiş. İşte bizden bu kadar.
Çok sağ ol çağırdığın için beni. Yine eğlendik.
Ee, çok zevkti seninle yine bir oyun oynamak.
Evet.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
<laughs> Çok çok hoşuma gitti.
<laughs> Çok zevkli, insan bırakamıyor değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Bence e, program bittikten sonra biz oynamaya devam edelim.
Oynamaya devam edelim ya. Hadi görüşürüz o zaman.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın.